Selamun aleyküm.
<laughs> Aleykümselam. <chuckles>
Niye gülüyorsun ya?
Garip bir an gibi geldi bana.
<laughs> Değil mi?
Evet, seni dinliyorum.
Şimdi güneş battı ya. Ne olur?
Hı hı.
Ne olur?
Güneş battı. Hava kararır.
Hayır.
İstediğin cevap bu değil miydi?
<laughs>
Nasıl bir cevap istiyorsun? Güneş battı. Güneş batmış olur.
Hayır o, o- hayır yanlış.
Güneş battı ya, ne olur?
Evet. Boğulur.
Ne alaka?
Şimdi intikam soğuk yeniyorsa ne yaparız?
Hmm, soğuk yemeye devam ederiz bence.
Hayır.
Isıtırız tarzı bir cevap mı?
Yok.
Yemeyiz.
Buzdolabına koyarız.
Peki.
Sıkıldın mı?
Hayır, sıkılmadım da kendi soruları niye söylemediğini anladım şimdi.
Anladın değil mi?
Tamam, evet, devam edebilirsin.
Emin misin?
Hı hı.
Sen bilirsin. Şimdi, <laughs> şimdi kalbin kırıldıysa ne yaparız?
Ee, ağlarım ben genelde ama <chuckles> e, nasıl bir cevap verebilirim buna senin tarzına onu düşünüyorum bir saniye.
Düşün.
Kalbim kırıldıysa ne yaparsın? Ee, yapıştırırsın tarzı bir şey mi?
Selim mi?
Söyle.
Kırıkçıya gidersin, tamir edersin.
Peki. <chuckles>
Sıkıldın mı?
Hayır, neden sürekli bunu sorup duruyorsun? Ben sık
Ne, kendimi senin yerine koyuyorum. Diyorum bu çocuk ne lan falan.
sıkılınca söyleyeceğim sana.
Tamam. Şimdi karnın acıkırsa ne yaparsın?
Ee, düşünüyorum.
Felsefi konu. <laughs> Felsefe dersini çok severim biliyor musun?
Öyle mi?
Lisede doksan beş yüz
Çok güzel. Ne okuyorsun şu anda peki? Felsefe falan mı?
çalışıyorum ben.
Aa, nerede?
Nerede çalışıyorum? Devlette.
Güzel.
Ama parası yetmiyor ya.
Üzücü. Ben soruyu tekrar alabilir miyim?
<laughs> Unuttum.
Unuttum.
Şimdi karnın acıkırsa ne yaparsın?
Hı.
Bilmiyorum. Cevap ne?
Bak, karnın acıkırsa diyeceksin ki acıkma diyeceksin, acıkmayacaksın.
Bu cevapları ve soruları kendim mi yazdım?
Evet.
Tamam. <laughs> Peki.
Kötü değil mi?
Yani bağdaştıramadım pek. Hadi son iki sorun.
Tamam.
<laughs> En çok beğendiklerini seç.
Şimdi Kartal'a sormuşlar nereye gidiyorsun? Ne demiş?
Hmm. Ne demiş?
Taksim'den Kartal'a gidiyormuş.
<laughs> Tamam.
Şimdi es- Eskişehir'e gençler neden giremez?
Peki. Gençler giremez. Eski kafaların yeri olduğu için.
Bak. Çünkü Eskişehir.
Nasıl?
Ya gençler giremiyor çünkü şehir eski.
Gençler neden eski bir yere giremesin ki?
Çünkü genç, yeni.
Ben bu soru ve cevabı hiç beğenmedim.
Sıkıldın mı?
E, sıkılmadım da yani adapte olamadım iki soru hakkında.
Ha. Alış- I Q düşüyor değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Bak şimdi. Yılan seni sokarsa ne olur?
Ne olur.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Yıllanmış şarap oluruz.
Ne alaka? <laughs> Gerçekten ne alaka?
Hani yılan yıllanmış. Alaka olmadı mı?
Hiç olmadı. Tamam, bence bu kadar yeter.
Yeter değil mi?
<laughs> Evet, sıkıldım artık. <laughs> Sorunun cevabını almış oldum. Teşekkür ederim.
Kapatıyorum.
Tamam, kapat. Bir yerde